Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve uzun video çekiyoruz. İlk öncelikle sizi köyümle tanıştırayım. Burada bankamız var. Yani daha hazırlayamadım aslında yani. Şimdi ilk öncelikle sesim az geliyor olabilir çünkü mikrofonum yok. Burada arkadaşımın evi var. Şöyle göstereyim. İçine aksolotlar falan koymuş. Burada yatak odası var. Burada ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Burada çıkış giriş var. Burada ise garajı var. İlk önce bir çıkalım. Şimdi benim evim tam şurada. Burada eski pis gibi şey var. Ee, ne denir ona? Market. Şurada ise burayı daha devam ettireceğiz şimdi sizinle. Şurada şey, burada garaj girişi yaptım. Buraya şey arabaya sokacağım. Şimdi sizinle birlikte o garajı bitireceğiz. Burada evimiz var yani. Üst katı da var aslında. Üst katı şu an yapıyorum. Burada ee, şey var. Evet. Dağınık bir dışarı yeri. Şimdi sizinle birlikte, aa dur dur. Bir dakika. Şurada jacuzzi'miz var yani. Şey, evet, keyif yapmak isterseniz şöyle oturuyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada e, ne denir ona? Burası saman yeri. Burası ağaç yeri. Burası da yani ot yeri falan. Orayı şimdi söylemeyeyim. Boş verin, zaten ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Şimdi ilk öncelikle sizi siz de bir şurayı bitirelim, sonra her yeri anlatacağım. Köyün her yerini anlatacağım. Ee, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ya da demeyeceğim, unuttum. Şimdi ee, şey bu ilk sekiz yaşımdaki uzun videom olacak. Ve bayağı heyecanlıyım yani. Şey e, hızlı yapıyorum, evet. Heyecanlı olduğum için. Şimdi e, şuraya, abi ne yaptım ben ya? Ya ne yapıyorum ben? Şuralara ilk önce şey yapalım. Şuralara artık gerek yok. Oraları sonra kırabilirim. Şurayı şöyle tamir edelim. Tamam. Şimdi giriş yerini yaptım. Araba giriş yerine. Of. Aa, aa, telefon düşecek. Düşecek. Telefon düşecek. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şimdi Şuradan artık araba giriş yeri falan buradan. Eskiden de yani videoyu çekmeden önce şurası, şuradan arabayı böyle giriyordu. Şuraya açıyordum, böyle giriyordu. Artık öyle değil. Burada e, şey depo var. Şöyle zaten depo olduğunu buradan anlarsınız şu şeylerden. Burada dur dur yanlış. Şuralarda böyle şey yiyecekler var. Bu arada hayatta kalma videosu da çekeceğim bu video. Da ilk önce şu anda şeyleri yapıyoruz. Yani evleri yapıyoruz. Şimdi ee, hatta bir şurayı bir deneyelim. Bir tane araba çıkaralım hemen. Dur, şunları atalım. Şimdi şuradan ee, arabalar burada direkt beyaza alacağım. Şuraya koyacağım. Şuradan sürelim. Şuradan. Aa, küçük geldi. Şununla kılıcımızı da öldürelim. Zaten hemen kırıldı. Şurayı da kırmamız lazım. <gasps> Şuraya yanlışlıkla kırdım. Tamam. Peki şimdi giriyor mu? Bakalım, test edelim. Allah. Şuradan artık giriyor. Tamam. Şuradan şöyle sokacağız arabamızı. Şurayı da kapatalım. Hatta direkt arabayı kıralım. Şimdi bu arada Xbox'tan oynuyor. Oynuyorum. Telefondan oynadığıma bakmayın. Ay telefondan demişim. Televizyondan. Şimdi e, durun, orası ne alaka? Şimdi sizinle birlikte burayı bitirdik, tamam. Ama üst katı da sizinle yapalım diyorum. Yani hemen videomuzu bitirmeyelim yani, değil mi? Buraya ne koyalım? Bence aşağıda mutfak vardı tam şurada. Burası yokken. Burası, burasını yaptığımda mutfağı kırdım. O yüzden bence mutfağı şuraya inşa edelim. İlk öncelikle şu boş eşyaları şuraya bırakalım. Şimdi şuradan aslında masaya hiç gerek yok. Sandalye aslında var da sonra yaparım onu. İlk önce bir mutfak eşyalar neredeydi ya? Heh, şurada. Bir crafting table alalım. Bir tane şey alalım. Ne denir? Ocaktan alalım. Bir de örs alalım. Hatta gerek yok ya. Saçma olur. Şöyle yapalım da hemen her şey silinsin. Şimdi buradan da ee, sandık alalım. Fıçı alalım. Sandığa aslında gerek yok ya. Ee, bu arada az önce bağırdığım için özür dilerim.
Ee, ya üf, ne alacaktım? Yok, bu kadar yeter. Eski mutfağın aynısını yapacağım. Hemen şöyle. Siz de eski mutfağın aynısını görmüş olursunuz. Eski mutfak böyleydi. Yine aynısını yaptım. Yani şimdi üst kat bitti. Ama daha yani tam bitmedi. Şuradan ilk öncelikle hangi masa alalım ama doğru söyleyemem, canlı yayın değil. Şuradan şu masaya alalım. Şuralara koyalım şöyle. Ya biraz daha büyütelim. Şöyle olsun. Şimdi şuradan da sandalyelerimizi alalım. Şunları şöyle atalım. Sandalye sandalye. Hah, burada. Şuraya şöyle koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Aa, bir dakika, size ses gelmiyor olabilir. Sesini açalım. Şu an geliyor mu bilmiyorum ama inşallah geliyordur. Ama benim sesim gelmeyecek şimdi, dur. Tamam. Birazcık daha azaltalım. Tamam. İnşallah sesim geliyordur. Şimdi tamam. Üst katı da bitirdik. Tabii daha sekiz dakika oldu. Hemen bitiremeyiz bence. Hatta ben size köyü de gezdireyim. Zaten öyle demiştim. Şöyle izleyici moduna geçelim. Ya köylerin içine göstermeye gerek yok. Şimdi garajımız böyle. Şöyle göstereyim. Şu zinciri söyleme. Yani şu garaj açılmıyor yokken. Kıramıyorum ben de. Buraya zaten az önce yaptık. Aa, güzel olmuş şurası ha. Şöyle zaten yine göstermiştim ama bakın burayı söylemedim ben size. Burası depo olacak. Sonra burayı da gösterdim. Burası jacuzzi. Zaten anlattım anlattım. Ha burayı ya burası bir şey yaramıyor. Ya şu ya arabanın farıymış. İki gündür şunu söylüyorum ya. Ne değil diye. Şimdi şurada bir dakika, zaten burayı söyledim. Arkadaşımın evine gideyim hemen. Şöyle. Burası arkadaşımın evi.
Burada yani çok bir şey yok. Şu siyah şey var ya, siyah şey. O şey ya, kitaplık diye kullandı ama gerçek kitaplığı bilmiyor kesin. Burada üç tane şey koymuş, yatak. Sanki üç kişiymiş gibi. Şimdi burada aksolotları var. Yine başta söylediğim gibi. Bu arada bağıramıyorum çünkü kardeşim falan da var. Belki kardeşimle video atabilirim ama uzun video değil, short video. Bu arada on bin abonede yüzümü tam şekil göstereceğim. Yarısını göstermiştim. Burada sadece fırın koymuş. Hiçbir şekilde crafting table yok. Hiçbir şey yok. Buradan da şelale diye şey dedi. Burası şelale dedi. Burada da arabası var. Şurada banka. Banka var. Orayı söyleyememiştim. Şuradan öylesine koydum orayı. Bu arada burada bayağı bir şey öldürdüm. Dur dur. O sandığın içine boş eşyalarım var. Burada ilk önce giriyoruz. Şimdi arkadaşlarımla bunları yeneceğiz tabii ki de. Burada şeyler var, oturaklar var. Hemen şurada bankanın girişi var. Biz bankaya girdiğimizde onlar bizi bankaya girdirtmeyecek. Biz de şu bankaya girmeye çalışacağız. Bunun içinde bir dokuz tane altmış dörtlük elmas var. Böyle bankanın içi de böyle yani. Çok bir şey yok aslında. Yani bu kadar. on bir dakika oldu bu arada. Aslında yani sizinle daha çok şey de yapabiliriz. Yani mesela ne yapabiliriz? Evi güzelleştirebiliriz. Yani başka ne var bilmiyorum. Bu videoya attığımda daha ne yapalım? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben tabii ki de yorumları okuyorum. Shorts videolara baktığınızda zaten bütün şeylerde kalp var. Şimdi yani yorumlara yazın. Benden de bu kadardı. Hemen şöyle şeyimize girelim. Yaratıcılığımıza. Ve görüşürüz. Bye. Bye.